Sanatçılardan gerçekten hem sesiyle hem duruşuyla hem mücadelesiyle Mustafa Özarslan örnek bir kişiliği. Ne söylemek istersiniz? Bugünkü duygularınızı almak isteriz.
Artık biraz da belki aynayı kendi yüzümüze çevirmemiz gerekiyor. Yani hep başkalarını eleştiriyoruz, onlara lanetliyoruz, onlardan bir şey istiyoruz, onlardan bir şey bekliyoruz. Ama kendi eksenimizde biz ne kadar eksiyiz onu tartışmalıyız. Mesela sanatçı, müzisyen dediğimiz insanlar da neredeler mesela?
Evet, neredeler?
31 yıldır ben kendimi övmek anlamında demiyorum ama burada olabiliyorsam bazen de birileri yolu buradan geçmeli.
Evet.
Konserlere gidip buradaki yakılan ozanların türkülerini söyleyenler bazen de burada olmalılar. Burada olmaları bu insanların direncini, bu insanların geleceğe dair umudunu arttıracak bir şey. Dolayısıyla etkinliklere katılıp, türküler söyleyip, ajitasyon yapıp, sosyal medyada paylaşmak yerine ara sıra da buradan geçsin yolları. 31 yıl ben kendi açımdan öyle diyorum ama nazik davranmak adına öyle söylüyorum.
Ara sıra değil, hep mecburi aslında yani. Özellikle sanat. Hı hı.
Bazen bazı istisnalar dışında buradan yolu geçen çok az müzisyen sanatçı var. Yani kendine sanatçı diyor. Ama bu tarafıyla vicdanlarını sorgulasınlar. Bir tarafıyla da tamam biz örgütleniyoruz çünkü örgütlenmelerimiz var. Ama hala istediklerimizi hiçbirini hayata geçiremedik. Bu tarafıyla da mı sorgulamamız gerekiyor kendimizi? Bir de diyorsunuz ki devletin Aleviliğine hizmet edenler, değirmenine su taşıyanlar var. Acaba Aleviliği Alevilerden mi korumak gerekiyor? Bir de o tarafıyla bakmak lazım. Biraz artık kendimiz üzerinden çoğu şeyi eleştirip çoğu şeyi düzeltmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Yoksa birilerine lanet okumak, buradan onlardan bir şey istemek, adalet arayışı, direnç, dayanışma, tamam bunların hepsi var ama biz kendi eksiklerimiz konusunda biraz daha samimi ve dürüst olmalıyız diye düşünüyorum. Teşekkür ederim size.
Yöneticiler biraz bence başka sizin dediğiniz yönden bakması lazım.
İnşallah.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.